Merhaba. Bugün patili dostlarımıza pijama dikiyoruz. Pijama deseni olduğu için pijama diye söylüyorum. Normal bir tişört de dikebilirsiniz tabii aynı kalıpla. Kalıbımızı yerleştirip 1 santim dikiş payımızı verip kesimini yapıyoruz. Bu arada bu tarz penyeleri kullandığınızda sadece overlock, tabii overlock'unuz 4 iplik overlocksa daha hızlı işlerinizi halledebilirsiniz. Düz dikiş dikmenize gerek kalmıyor çünkü 4 iplik overlock'ta. Burada ön bedeni kesiyoruz. Benim köpeğim dişi olduğu için ben ön tarafını böyle kavisi değil daha düz keseceğim. Erkek köpeklerde mecburen kavisli kesmek zorundayız. Çünkü tuvaletini yaparken rahatsız etmemesi gerekiyor. Her kalıpta olduğu gibi çıt yerlerine yine çıt işaretimizi bırakıyoruz. Aynı şekilde kol kalıbında da çıt yerlerimiz var. Hem kolun orta noktasını belirleyebilmek için kalıptaki çizgiler o yüzden bizim için çok önemli. Kolun orta nokta çizgisini alıyoruz. Bir de ön kol, arka kol ayırt edebilmek için kavisler çünkü yine farklı oluyor normal insan bedeni gibi. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yine paylarını vererek kesim işlemini yapıyoruz. Daha sonra da dikişe geçeceğiz. Evet, kesim işlemimiz şu anda bitti. Toplam 4 parçamız mevcut. 2 kol, bir ön beden, bir de arka bedenimiz. Kalıplarımızı çıkartıyoruz. Dikime başlıyoruz artık. Dikime öncelikle omuz dikişlerinden başlıyoruz. İki omuzu birleştirip kolları yerleştireceğiz. Omuzlarımızı diktik. Şimdi kolları yerleştiriyoruz. Kolun orta noktasını omuz dikişine denk getirecek şekilde iğnemizi tutturuyoruz. Ön kol çıtı ön kola denk gelmesi gerekiyor. Buna dikkat edin. Öbür türlü kolda potluk olur ya da kasma olur.
Kollarımızı diktik. Şimdi tamamen bir kalıp ortaya çıktı zaten. Yan taraflarını tek dikişte kapatacağız. Kollardan başlayıp etek ucuna kadar dikişle dönüyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da. Yan dikişlerimizi diktikten sonra görüntü bu şekilde oluyor. Aslında %90'ı bitmiş oluyor. Tek kalan kol ribanaları, yaka ve etek ucu ribanasını da geçirip bitiriyoruz. Ben ribanayı kullanırken esnekliğine dikkat ediyorum. Yani etek ucu 40 santimse 30 santim civarında yapıyorum ki onu toparlayabilsin diye. Kolları da aynı şekilde patili dostumuzun kollarını sıkmayacak şekilde genişliğini ayarlayabilirsiniz. Aslında bu kullanacağınız materyalin esnekliğine bağlı bir durum. Dikiş kol dikişine denk gelecek şekilde, yani ribana dikişi kol dikişine denk gelecek şekilde iğneliyorum. Daha sonra bunu çekerek dikişini yapacağım. Aynı şekilde etek ucunu, yakayı, iki kolu dikişini tamamlayıp geliyorum. Evet, işlemimiz bu kadardı. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız, hoşunuza gittiyse videom, kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.